Dostum.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yanımda Amin Fatu var. Amin Fatu 4 senedir Türkiye'de yaşıyor. Nerelisin Amin?
Ganalıyım.
Peki burada nerelisin?
Humrik.
<laughs>
<laughs>
Semtten.
Aynen.
Semtten bir arkadaşımla beraber soru cevap yapacağız bugün.
Hı.
Bugün bir Ganalı'nın Türkiye'de, Rize'de yaşadığı garip durumlar, Türkiye ile Gana arasındaki kültürel farklılıklar ve benzeri ve benzeri çeşitli sorular soracağım sana.
Hı.
İlk sorum, Türkiye'ye nasıl geldin?
Benim adım Amin. Ganalıyım. 4 sene önce Türkiye'ye geldim. Tıp okumak için geldim.
<laughs> Tıp okumaya geldim.
Aynen.
<laughs> Bu süreç nasıl işledi peki? Sen Türkiye'yi nasıl tercih ettin? Sonuçta Gana'da bir hayatın vardı. Bir anda Türkiye'ye geleceğim diye mi geldin? Yoksa seni buna sürükleyen bir şey mi oldu?
Aslında Gana'da bir sene tıp okudum. Sonra çünkü Gana'da eğitim çok pahalı oldu bir arada. İşte hem Türkiye hem Rusya için başvurulara falan yaptım. Sonra ilk önce Türkiye çıktı. Çıktıktan sonra yani araştırdım işte harfler yani Latince alfabe olduğu için yani öncelik verdim yani. Çünkü Rusça yani öğrenmesi çok zor olur biraz.
Yani alfabe olarak farklı çünkü Rusça.
Aynen. Türkiye'ye geldim yani işte böyle başladı Türkiye hayalim.
Peki Türkiye'ye ilk geldiğinde seni en çok şaşırtan ne olmuştu?
Hı. İşte insanlar yani ilk anda yani herkes beyaz yani çok kişi beyaz. Bir de konuştuğu dil anlamıyordum.
Ya yabancılık, yabancılık, yabancılık hissiyatı.
Aynen. İşte bir adam bir soru soruyorsun anlamıyor. No, no, no English. No English.
<laughs>
<laughs> İşte böyle olunca tabii ki yabancılık çektim yani bu arada.
Peki sen Türkiye'ye geldin, onun haricinde Rize'ye geldin.
Evet.
Hani Rize'ye geldiğinde seni en garip durum ne oldu yani? Rize çünkü şöyle bir şey, Doğu Karadeniz Türkiye'de fıkralarıyla meşhur olmuş.
Hı,
Hani senelerce Doğu Karadeniz deyince insanların aklına komedi geliyor.
hı,
Yani komedi geliyor demeyeyim de Karadeniz insanı komiktir, asabidir vesaire vesaire.
hı,
Daha önce bir Rizesel videom olmuştu, Rizesel meseleler diye.
hı.
Orada bahsettim Karadenizlerin asabiyetinden. Sence Rize'ye geldiğinde seni karşılayan en komik durum veya en ilginç durum ne oldu?
İşte Rizeliler yani şöyle bir şey oldu. İlk şey geldiğin zaman işte Trabzon'dan sonra Rize'ye geldiğin zaman işte bir arkadaşım vardı. Metin diye bir arkadaşım var. İşte arkadaş yani böyle şakalar falan yapıyorlar işte.
Onun en yakın arkadaş Metin Şerefsiz olarak tanıştırdı. Ben de bu adam dışarıda onu görünce hep Metin Şerefsiz bağırarak çağırıyordum.
<laughs>
O zamanlarda şerefsiz bir kötü şey olduğunu bilmiyordum tabii. Yani 2 hafta sonra yani Metin Şerefsiz dediğin zaman herkes gülüyor, millet gülüyor. Ben anlamıyordum yani neden millet gülüyor. 2 hafta sonra şerefsiz ne anlamı kattığını öğrenince dedim ki Allah Allah, adam nasıl bir şey yapmış yani. <laughs>
Adamın soyadı şerefsizdi. Ben niye yanlış söylüyorum gibisinden bir şey mi oldu?
Aynen, ben bilmiyorum şerefsiz yani nasıl bir soy isim olacak yani.
Peki Türk kültürüyle Gana kültürü arasındaki farklılıklar sence nedir? Ya daha doğrusu seni kültürel olarak en çok zorlayan şey neydi Türkiye'ye geldiğinde?
Türkiye'de demektense bazıları böyle yapabiliyorlar.
<laughs> Kelimeyle değil de bedenle ifade verme.
İlk geldiğin zaman aynen beden ifadesi. İşte ben Türkçe hazırlıktayken işte bir kız vardı. O zaten Türkçe biliyordu. Sonra ya da dışarıda karşılaştığım insanlar bazılar işte soru soruyorsun. Hayır demektense yapıyor. Ama Gana'da yani yaptığın zaman yani saygısızlıktır. Anlatabildim mi?
He.
Bir.
Karşıdaki insana kendi kelimeyle ifade etmen, yani cümleyle ifade etmen gerekiyor.
Aynen. Aynen. Bir de affedersiniz bunu sanki küfür olarak olabilir ama bu bir gerçek. Mesela Afrika'da ya da Gana'da böyle böyle yaptığın zaman
<laughs>
<laughs> bu hareket yaptığın zaman fazla demek ya da güzel. Anlatabildim mi? Mesela doldur doldur doldur.
Şu hareket doldur hareketi mi?
Aynen doldur ya da fazla.
Eyvah eyvah.
Ama Türkiye'ye geldiğin zaman biliyorsun yani. Ama Afrika'da kullanabilirsin.
Peki bunu sen Türkiye'ye geldiğinde bir ortamda oturduğunda hani doldurulması gereken bir yerde şu şekilde yaptın mı?
Evet. Vallahi zaten ben ilk günden itibaren küfürler öğrendim yani. O yüzden bu öğrenince kullanmadım yani.
<laughs>
Hep dikkat ediyorum.
Türklerde bu var. Türklerde dili öğretirken önce küfrü öğretmeye,
Evet. Zaten ilk yani Türkiye'ye ulaşır ulaşmaz öğrendiğim şeylerden biri yani küfürler.
küfür.
Aynen.
Tamam, kullanmamaya dikkat ediyoruz ama
Tabii. Tabii ki ben bir sürü küfür biliyorum, öğrendim. Ama tabii ki kullanmak için değil yani şey adam bana küfür ettiği zaman anlamak için yani.
<laughs>
Anladın mı?
he, ondan dolayı yani.
<laughs> Tabii ki ama bazen tabii ki bazen şakalaşırken falan biz de sövüyoruz yani.
He, anlıyorum seni. Kesin kesin ondan. Biz de seviyoruz. Yani biz de bir şeyler biliyoruz.
Aynen. <laughs> Aynen yani.
Peki Türkiye'ye geldiğinde sana en çok yöneltilen soru ne oldu?
Şimdi bu yani çok affedersiniz ama yani bunu çok soruyorlar ya.
<laughs> Dur, tahmin ettiğim şey.
Vallahi evet.
Bu benim sana sorduğumda duvardan duvara diye cevap verdiğin şey.
İşte o. Zaten şimdi az önce şey yaptık.
<laughs>
Instagram'da Bir anket falan yaptık.
Evet, evet.
Yani aynı sorular soruyor yani.
Evet arkadaşlar, ankette sorduğunuz sorular çok terbiyesiz yani.
Ya vallahi çok terbiyesiz ya.
Herkesinki kendine yani.
Yani herkes de kendine yani.
Yani sana ne yani? Ne yapacaksın? Duvardan duvara işte.
İşte.
<laughs> Peki Türk dili senin için öğrenmesi zor bir dil miydi?
Hı.
Çünkü sen Gana'dayken İngilizce konuşabiliyordun. Gana'da bazı yöresel dilleri konuşabiliyordun. Çünkü Gana'da bildiğim kadarıyla her bölgede farklı bir dil konuşuluyor.
Yani.
Farklı dil değil de hani benzer bir dil, şive mi oluyor bu? Ağız mı oluyor? Yoksa bambaşka bir dil mi?
Yo, bambaşka dil oluyor.
Yani sen zaten birkaç dil bilerek geldin Türkiye'ye.
Evet.
Türkçeyi öğrenmek senin için zor olmuş muydu?
Benim için zor olmadı çünkü daha önce öğrendiğim diller bana katkı sağladı yani. İşte 6 ay içerisinde hallettik yani Türkçeyi.
6 ayda Türkçeyi öğrendin.
Aynen. Bir de yani bir sürü yani çevrem geniş olduğu için işte yani insanlarla muhatap oldukça bayağı geliştirdim yani.
Hmm. Vallahi buradan ben şeyi çıkarıyorum. Bizim bir deyimimiz vardı. Dil dile değmeden dil öğrenilmezmiş diye.
O doğru bir şey yani ama valla <laughs> işte böyle.
<laughs> Bir konuşmak istemedim şu an.
<laughs> İşte.
Peki, insanlara Türkiye'de Afrika dediğin zaman nasıl desem sana, böyle evin önünden aslan geçiyor, göle indiğinde timsahla karşılaşıyorsun falan.
Hmm.
Hani belgesellerde Afrika diye gösterilen şey canlanıyor insanlarda.
Hmm.
Gana böyle bir yer mi? Yani senin evin önünden aslan veya kaplan geçme olasılığı yüzde kaç?
Sana söyleyeyim mi gerçeği? Zaten benim evimde aslan var. Aslan yediriyorum.
Ya bırak.
Ben cidden.
<laughs> Ya bırak.
<laughs> Vallahi aslan, küçük bir aslan var. Allah hatta bazen şakalaşıyoruz falan. O ama aslan bence size tavsiye ederim yani. Bir alın yani, aslan çok güzel. Mesela bazıları da yılan falan işte yılanla oynuyorlar evde. Yani çok güzel oluyor bu şeyler.
Ya egzotik hayvanlar beslediğinizi iddia ediyorsunuz.
Ama bu arada şaka yapıyorum. İşte millet böyle düşünüyor yani düşünüyorlar ama Afrika'da böyle bir şey yok.
<laughs>
Tabii ki böyle hayvanlar var işte timsah, aslan, kaplanlar ama bunlar ya safaride oluyorlar ya ormanlarda oluyorlar ya da hayvanat bahçesinde oluyor. Yani kimsenin yani sokakta bir düşün yani aslanla baş başa geleni yapacaksın yani. Yani istiyorsan meydan okuyabilirsin. <laughs>
Gladyatör filmini böyle canlandırma gibi.
Aynen, aynen öyle.
Peki Türkiye'de şehir şehir gezdiğini ben senin biliyorum.
Hı.
Hani tatillerini iyi değerlendiriyorsun. Her şehre gitmeye çalışıyorsun.
Evet, evet.
Türkiye'de en sevdiğin şehir hangisi oldu?
En sevdiğim üç şehir var.
Şimdi Antalya, İzmir ve İstanbul çok beğendim.
Hmm.
Turist yani ortam olarak İzmir çok güzel. İzmir çok güzel.
Ortam olarak derken biraz açabilir misin?
Yani her şeyi, yani her şeysi yani güzel.
Her şey mi?
İstanbul ise tabii ki Türkiye'den bahsettiğimiz zaman ilk önce İstanbul. Antalya bayağı güzel yani. Antalya'da bayağı beğendim yani.
Yani Amin Türkiye'de Rus kızlarını beğendi, İzmir'in kızlarını beğendi. <laughs> Bir de büyüklüğünden dolayı nezaketen metropol hayatı İstanbul'u sevdi diyebiliriz. Peki Türk kızlarında bunu sana sormak istiyorum çünkü gelecekte Türkiye'de kalabilirsin, bir Türk kadınıyla evlenebilirsin.
Hmm, evet.
Türk kızlarında en sevmediğin özellik nedir?
Türk kızlarından en sevmediğim özellik şu ana kadar bir sürü Türk arkadaşlarım oldu. Ama onların bilmiyorum ben herhalde yabancı olduğum için mi onların yanlış taraflara falan göstermiyorlar. Çünkü aslında şu ana kadar yani onların yanlışlıklarını hiç görmedim. O yüzden ben gerçekten mesela bazı arkadaşlar şey derler işte belki dedikodu yaparlar falan ama ben görmedim yani. O yüzden ben onu hakkında bahsetmem.
Ha, Türk kızları deyince aklına senin dedikodu mu geliyor?
Yani aklıma o gelmez. Çünkü öyle yani bana karşı yapılmadığı için öyle diyemem yani. Anlatabildim mi? O yüzden benim için kusursuz yani.
He, anladım. Ya ben sana Türk kızlarının bin bir türlü kötü özelliğini de sayarım, iyi özelliğini de sayarım da yani şimdi.
Yani iyi özellikler var yani.
Sen burada pek bir dürüst olmuyorsun herhalde. Hiç kötü özelliklerinden bahsetmiyorsun.
O, gerçekten ben bu açıdan çok dürüstüm. Yani Türk kızlar yani çok özen gösteriyorlar. Yani çok romantik.
Yok ya.
Gerçekten ciddiyim. Ya da herhalde yani ben yabancı olduğum için öyle olabilir.
Sonra
Ama yani çok iyiler yani gerçekten.
biraz ciddi bir soru sormak istiyorum. Sana Türkiye'de hiç ırkçılık yaptılar mı?
Aslında bana karşı gelen direkt bir ırkçılık görmedim. Ama bana karşı gelen bazı terbiyesizlik ya da karaktersizlik var. Yani onu ırkçılık olarak saymıyorum.
Ne şekilde saygısızlıklar? Açıklar mısın biraz daha?
Yani mesela geçen ben bir köprüden geçiyordum. Sonra tabii korona başladığı zamanlarda işte sınıf arkadaşlarla dolaşıyordum. İşte köprüden geçerken ben zaten duymadım. Arkadaşlar yani duydu sonra ona saldırdılar. İşte geçerken işte dedi ki valla adam bak çocuklar çağırmış, gelin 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 gelin. Yani bu yabancılar falan korona falan getiriyorlar.
Ya bu ırkçılık değil. Bu cahillikten ötürü gelen bir şey.
Yani işte cahillik olarak sayılırım.
Aynen.
Bir de Yani arkadaşlar normalde anlatıyorlar yani sorunlar hemen hemen benziyor yani hep cahillik oluyor. Yani ırkçılık olarak sayamayız bunlar.
Ya gerçekten hani birebir bir ırkçılıkla karşılaşmadan, değil mi?
Yani şu ana kadar ben ırkçılık karşılamadım. Aynen daha karşılaşmadım.
Peki seninle buradan biz ırkçılığa 10 saniyelik sessiz küfür gönderelim mi?
Tabii tabii. Yani herkese yani ırkçı yapanlara hepsi.
Evet, 10 saniye o zaman duruyoruz. 10 saniyelik sessiz küfür. <laughs> Bu ırkçılığa karşı bizim duruşumuz.
Evet.
Dıt sesini ben koymuş gibi hissediyorum şimdi de. Peki sana daha farklı sorular sormak istiyorum.
Hı.
Türkiye'de GG. Evet. Sineğin orada durmaması gerekiyordu. Sineğin orada ne işi var? Değil mi? Sen de vurdun.
Koyayım ya.
<laughs>
Neyse.
Neyse. Türkiye'de tuttuğum bir futbol takımı var mı?
Evet. Ama tabii ki şimdi Türkiye'de yani bildiğiniz kadarıyla ben bu gerçekçi olacağım. Türkiye'ye gelmeden önce Fenerbahçe tutuyordum. Çünkü daha bitirmedim ya kanka.
Ne?
<laughs> Türkiye'ye gelmeden önce Fenerbahçe tutuyordum.
<laughs>
Çünkü Appiah vardı bildiğiniz göre.
He.
Appiah vardı.
Tamam. Şimdi oldu.
O yüzden Fenerbahçe tutuyordum. Ama tabii ki şimdilik Rizespor tutuyorum. Rizespor yani seviyorum yani. Bize her yer Rizespor.
Rizespor'u seviyorum.
Aynen Rizespor.
Şehrimin takımı.
Aynen şehrim takımını desteklerim ben.
Ben şimdi senden bir şey isteyeceğim.
Hı.
Akapella yapar mısın? Yani ritimsiz rap yapar mısın?
Evet, tamam. Aynen. Şimdi aynen ritimsiz. You girl them skill artists, Sean da Paul, so give me two girls, 5 million and 14 artists, shorties. Baby girls, oh my girls, Sean da Paul. <laughs>
Bu şey değil mi? Sami Geleto, Sami Geleto.
Aynen işte bu çok eski bir şarkı ama ritimsiz olduğu için yani bu freestyle olarak yani.
<laughs> <laughs> İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Amin Fatu'ya ben kendi merak ettiğim ve sizin merak ettiğiniz birkaç soruyu sordum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like vesaire vesaire.
Evet. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bir de paylaşmayı unutmayın.
Ha, paylaşmak. Evet.
Aynen. Bu çok çok önemli.
Gel buraya.
Çok çok. <laughs>
<laughs>
Tamam arkadaşlar. Şimdiden hoşça kalın.
Hoşça kalın. Hoşça kalın.
Peace. <laughs>